Herkese yeniden merhaba. Atma Namaste. Uzaktan şifa seanslarında danışanlarımdan birçok soru geliyor. Özellikle de pranik şifa uygularken gönderilen enerjiyi hissetmeli miyiz veya nasıl bir şey deneyimlemeliyiz, bunlar merak ediliyor. Pranik şifa seansı biliyorsunuz enerji bedenimiz üzerinde yapıldığı için uzaktan kolaylıkla uygulanabiliyor. Ve seans sırasında herhangi bir görüşme, konuşma olmuyor. Çünkü danışanın şifa enerjisini daha rahat alabilmesi adına ve ölçümlerimizi doğru yapabilmek adına dinlenme halinde olunması gerekiyor. Öyle olunca da haliyle danışan bizim ne yaptığımızı görmüyor tabii. Bu yüzden de işte enerji akışı var mı, ne hissetmem lazım, şifayı aldım mı gibi sorular oluşabiliyor. İşte bu sorulara da bu videomda bir açıklık getirmek istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, hepimizin aurası birbirinden farklı. Yani hem auradaki parçacıkların gelişmişlik seviyesi açısından, hem çakralarımızın büyüklüğü açısından, hem de karakter özelliklerimiz bile yapımızı etkiliyor. Yani kimimizin aurası süptil enerjilere karşı daha hassas olabiliyor ve daha kolay hissedebiliyor, kimimiz ise hiçbir şey hissetmeyebiliyor. Bazıları şifa sırasında çeşitli renkler ve şekiller görebiliyor. Bunları kesinlikle ruhsal gelişmişlik farkı olarak düşünmeyin. Hani arkadaşım şunları şunları yaşamış, işte çok güzel hissetmiş, işte ben hiçbir şey anlamadım, acaba ben gelişmiş değil miyim diyerek sakın kendinizi hiç kimseyle kıyaslamayın. Enerjiyi çok hissediyor olmak şifayı daha çok aldığınız anlamına gelmiyor. Veya tam tersi hiçbir şey hissetmedim, şifayı almadım mı acaba gibi de düşünmeyin. Dediğim gibi herkesin yapısı farklı. Enerjinin akışını hissetmekle şifaya alıcı olmak farklı şeyler. Yani bu ikisini birbirine karıştırmayalım. Şifa enerjisinin akışını herkes farklı şekillerde deneyimleyebilir. Yani ille de şu şekilde hissetmek gerekir diye bir kural yok. Örneğin kimi insan bir serinlik gibi, duştan çıkmış gibi hissedebilir. Kimisi ılık bir akış gibi hissedebilir. Kimisi de bir basınç şeklinde veya manyetik elektrik bir değişim şeklinde hissedebilir. Kendimden örnek verirsem mesela ben özel bir şey görmüyorum arkadaşlar. Sadece üstümden bir yük kalkmış gibi ferahlıyorum. Ama çok özel bir şey hissetmememe rağmen alıcılığım çok yüksek. Alıcılık zaten başka faktörlere bağlı. Özellikle de şifaya karşı şüphe olmaması çok önemli. Çünkü şüphe enerjisi akışı engelliyor. Bunun yanında işte ruhsal kordonumuzun genişliği, karmik hak edişlerimiz gibi şifa akışını etkileyen başka sebepler de var. O yüzden lütfen pranik şifa seansı alırken özel bir beklentiye girmeyin. Çünkü yargı oluşturursunuz ve şifayı da zorlaştırabilirsiniz. Hiçbir beklentimiz olmadan şifayı almaya niyet etmemiz yeterlidir. Eğer akışı kolaylaştırmak istiyorsanız mesela bağış yapabilirsiniz. Çünkü verdiğimiz zaman kalp çakrası büyüyor ve bu da aurayı daha alıcı hale getiriyor. Yine kalp çakrasını büyüten ikiz kalpler meditasyonu yapabilirsiniz. Instagram'da zaten düzenli link paylaşıyorum onun için. Her hafta salı ve perşembe günleri katılabilirsiniz. İkiz kalpler meditasyonu yapmanız seans alırken de şifalanmanızı kolaylaştıracaktır.
Sonuç olarak arkadaşlar bu tarz şifa ve enerji çalışmalarında önemli olan iyileşmeyi görmek ve bunu fiziksel hayatta bizzat gözlemlemek. Yani böyle uçacaksınız, titreyeceksiniz, işte üçüncü gözünüz açılacak, renkler göreceksiniz gibi PR yapan, sizi etkilemeye çalışan söylemlere aldanmayın. Bunların çoğu arkadaşlar pazarlama amaçlıdır ve gerçek ruhsallıkla hiçbir alakası yoktur. Bunlar size kendinizi özel hissettirerek sizi etkilemeye çalışan yöntemlerdir. Etik şekilde çalışmaya dikkat eden şifacıların zaten bunlarla bir işi olmaz. Önemli olan sizin auranızın dengeye gelmesi, bedeninizin iyileşmesi, duygusal durumunuzun düzelmesi, yani genel olarak hayatınızda iyileşmeyi net olarak görebilmemiz. İşte bunun için şifa alırken çok seçici olmanızı tavsiye ediyorum. Ve her birinizin kendine en uygun yöntemi bularak şifalanma yolunda kolaylıkla ilerlemenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, Atma Namaste.